AKINCI'dan otonom Çakır atışı. Baykar, Roketsan tarafından geliştirilen Çakır füzesi için otonom hedef tanıma atış testini tamamladı. Görüntüleri, Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar paylaştı. P T on test uçağından atılan Kale Jet ürünü K T J bin yedi yüz elli serisi motora sahip olan Çakır füzesi, hedefini tam isabetle vurdu. İlk atış Mart iki bin yirmi dörtte yapıldı. AKINCI, Çakır füzesinin ilk atışını geçen yıl Mart ayında gerçekleştirmişti. Tekirdağ'ın Çorlu ilçesindeki AKINCI Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nden kanat altında Çakır füzesiyle havalanan Bayraktar AKINCI, Sinop atış alanında yüz kilometre uzaktan ateşlediği Çakır seyir füzesi, Karadeniz üzerindeki hedefi tam isabetle vurdu. Atış sırasında Çakır'ın hızı saatte sekiz yüz kilometreye çıktı. Çakır, Roketsan tarafından geliştirilen, kara, deniz ve hava platformlarından atılabilen yeni nesil seyir füzesi ailesinin ilk üyesidir. Farklı görev profillerine sahip varyantları ile çok yönlü bir silah sistemi. Hem hava platformları hem de deniz platformlarından atılan füzenin menzili yüz elli kilometreden fazla. Teknik özellikler. Harp başlığı, yüksek infilaklı parçacık etkili, HEFRAK, delici başlık opsiyonu mevcut. Güdüm, küresel konumlama sistemi, ataletsel navigasyon sistemi, görüntüleyici kızılötesi, otomatik hedef tanıma, uçuş profili, alçak irtifa seyir yer yüzeyine paralel uçuş, terrain following. Motor, Kale Ar-Ge üretimi K T J bin yedi yüz elli turbojet motor. Hız, yüksek subsonik, ses altı. Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişini kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.